Herkese merhaba. Türkiye'nin elektrikli otomobil pazarı şu sıralar gerçekten çok hareketli, hatta tabiri caizse kaynıyor ve doğru aracı seçmek, inanın her zamankinden daha karmaşık hale geldi. İşte bugün bu heyecan verici pazardaki 3 büyük oyuncuyu, yani global dev BYD, teknoloji öncüsü Tesla ve tabii ki yerli gururumuz Togg'a karşı karşıya getireceğiz. Hadi o zaman derinlemesine bir bakalım. Şimdi asıl soru şu. Bütün bu seçenekler varken Türkiye yolları için en doğru elektrikli araba hangisi? Bu sorunun cevabı öyle sadece markanın logosuna ya da arabanın tasarımına bakarak verilecek bir cevap değil. Çok daha derinde. Bu analizde her bir aracı özellikle Türkiye'ye özgü koşullara göre değerlendireceğiz ve sonunda sizin için en doğru seçimin hangisi olabileceğini bulmaya çalışacağız. Bir araba alırken hepimizin aklına ne gelir? İşte bu kritik sorular. Fiyatı ne? Vergilerle bana ne kadara patlayacak? Bir sorun çıksa kolayca servis bulabilir miyim? Başım ağrır mı? Uzun yola çıksam şarj istasyonu bulmakta zorlanır mıyım? Peki ya birkaç sene sonra satmak istesem arabam değerini korur mu? İşte bu üç devi tam da bu 5 kritik faktöre göre kıyaslayacağız. Ve ringe ilk çıkan yarışmacımız Türkiye pazarına gerçekten çok iddialı bir giriş yapan küresel dev BYD. İsminin açılımı Build Your Dreams, yani hayallerini inşa et. Bakalım özellikle fiyat ve performans dengesiyle öne çıkan bu güçlü rakip Türkiye'deki hayallerini ne kadar gerçeğe dönüştürebilecek? Şimdi BYD'nin durumu gerçekten ilginç çünkü tam bir denge unsuru. Bir tarafta Blade Battery dedikleri delinmelere karşı çok daha dayanıklı ve güvenli olduğunu iddia ettikleri bir teknoloji var. Üstelik fiyatları da Tesla'ya kıyasla çok daha ulaşılabilir. Diğer tarafta ise Türkiye'de marka bilinirliği henüz bir Togg ya da Tesla seviyesinde değil. Bu da doğal olarak akla şu soruyu getiriyor. Peki ben bu aracı birkaç yıl sonra satmak istediğimde ne olacak? İşte bu ikinci el piyasasındaki belirsizlik en büyük soru işareti. Ve şimdi sırada elektrikli otomobil denince muhtemelen hepimizin aklına gelen ilk isim var. Tesla. Pazarın kurallarını yazan, teknoloji standardını belirleyen marka. Kısacası prestij ve inovasyonun sembolü. Peki bu teknoloji abidesi Türkiye'nin kendine has şartlarında bu ünvanını koruyabiliyor mu? Gelin görelim. Tesla'nın artıları gerçekten göz kamaştırıyor, değil mi? Yazılımı, otonom sürüş yetenekleri ve o meşhur Supercharger şarj ağı onu bambaşka bir lige taşıyor. İkinci el değeri konusunda da en güvenilir isimlerden biri, bu kesin. Ama işte o büyük ama burada devreye giriyor. Madalyonun diğer yüzü var. Türkiye'deki vergilerle birlikte fiyatı gerçekten astronomik seviyelere ulaşıyor. Ve belki daha da önemlisi sınırlı sayıdaki servis noktası. Yani Allah korusun ufak bir arıza ya da kaza durumunda parça beklemek, servis bulmak ciddi bir baş ağrısına dönüşebilir.
Ve son olarak ringin son köşesinde kendi evinde dövüşen yerli kahramanımız var, Togg. Türkiye'nin otomobili olarak yola çıkan Togg, biliyorsunuz sadece bir araç değil, hepimiz için aynı zamanda milli bir proje, bir gurur meselesi. İşte bu durum ona pazarda kimsenin sahip olmadığı benzersiz bir ev sahibi avantajı sağlıyor.
Togg'un en büyük kozu ne? Tabii ki buralı olması. Bu ne demek? Birincisi yerli üretim olduğu için ciddi bir vergi avantajı var ve bu da fiyatını rekabetçi kılıyor. İkincisi ve belki de en önemlisi yaygın servis ağına erişim imkanı. Bu ülkenin neresinde olursanız olun başınızın daha az ağrıyacağı anlamına geliyor. Kendi şarj ağı Trugo da hızla yayılıyor. Elbette her yeni markada olduğu gibi Togg'da da bazı bilinmezler var. Uzun vadede nasıl bir performans sergileyecek, ikinci el piyasası nasıl şekillenecek, bunları hep birlikte zamanla göreceğiz. Evet, 3 yarışmacıyı da artıları ve eksileriyle masaya yatırdık. Peki tüm bu bilgiler ışığında hangi otomobil sizin sürüş profilinize, sizin ihtiyaçlarınıza daha uygun? Şimdi en can alıcı kısma geldik. Gelin farklı sürücü tiplerine göre en mantıklı seçimin hangisi olduğunu bulalım. Peki bu tabloya göre siz neredesiniz? Eğer sizin için öncelik bütçemi yormasın ama bataryası da güvenli olsunsa BYD güçlü bir aday olarak öne çıkıyor. Yok eğer benim için para sorun değil, en son teknoloji olsun, prestijli bir marka olsun diyorsanız o zaman adres belli, Tesla. Ama ben Türkiye'de yaşıyorum, gerçekler ortada. Geniş servis ağı benim için çok önemli, vergi avantajından faydalanmak istiyorum diyorsanız bu durumda Togg en mantıklı ve en akılcı seçenek olarak karşımıza çıkıyor. Aslında tüm bu analizi özetleyen çok güzel bir cümle var. Bakın ne diyor? Fiyat, performans ve erişilebilirlik açısından Togg ile BYD öne çıkıyor, Tesla ise daha çok lüks ve teknoloji arayanlara hitap ediyor. Durum tam olarak bu. Türkiye pazarının gerçekleri, yani maliyet ve ulaşılabilirlik söz konusu olduğunda Togg ve BYD'nin bariz bir avantajı var. Tesla ise bir otomobilden öte bir teknoloji ve statü sembolü arayanların tercihi olmaya devam ediyor.
Yani işin özü şu, bu bir tercih meselesi. Neyi feda etmeye, hangi riski almaya hazır olduğunuzu bilmeniz gerekiyor. Tesla'yı seçerek ikinci el değerini ve üst düzey teknolojiyi garantilersiniz ama yüksek maliyet ve servis riskini de kabul etmiş olursunuz. Togg'u seçtiğinizde ise servis kolaylığı ve uygun maliyete kafanız rahat olur ama şimdilik daha az gelişmiş bir yazılım ve henüz oturmamış bir ikinci el piyasasını da göze alırsınız.
Sonuç olarak şunu unutmamak lazım. Mükemmel elektrikli araba diye bir şey yok. Sadece sizin öncelikleriniz için en uygun araba var. Bu yüzden top tamamen sizde. Peki tüm bu faktörleri düşündüğünüzde sizin için en doğru seçim hangisi olurdu? Karar sizin.